Konaklama ve seyahat hizmetleri, konukların karşılanması, ihtiyaçları, kayıtları, kat hizmetleri, katın temizlik ve düzeni, tur programları, transfer işlemleri gibi yeterlilikleri kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretimin verildiği bir alandır. Yerli ve yabancı binlerce turiste ev sahipliği yapan ülkemizde sektörün ihtiyacı olan mesleki yeterlilikleri kazanmış, nitelikli meslek elemanlarına her geçen yıl daha fazla ihtiyaç duyulmaktadır. Lisede bu alanı tercih eden öğrenciler 9. sınıftan itibaren bu alan ile ilgili dersleri görmeye başlar. 10. ve 11. sınıfta işletmelerde beceri eğitimlerini tamamlayanlar 12. sınıfta lise diploması ve iş yeri açma belgesi ile mezun olur. Mezun olan öğrencilerimiz otel, tatil köyü gibi konaklama ve dinlenme tesislerinde çalışabilirler.